Arkadaşlar yine geldik. Bu sefer Brawl Stars oynayacağız. Bu sefer istediğimiz kadar oynayabiliriz. Bunlar. Brawl Stars'tan sonra bu oyunu oynayacağız. Life After. Ondan sonra oyun yüklememizi tercih ediyorum. Ondan sonra başka oyunlar da yükleyeceğiz. Zaten arkadaşlar bir tane oyun yükledik ama işte arkadaşlar Egg Wars karışık Minecraft oynayacağız bundan sonra. Ben bunu biraz oynadım Life After'i ama kafam karıştı, ne yapacağımı anlamadım. Brawl Stars'a başlıyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ı da biraz oynadım. Arkadaşlar sesini çok açmayalım. Bizimkiler uyuyor. Arkadaşlar kardeşim ağlıyor, annem bakıyor yanında. Annem de biliyordu. Arkadaşlar çok ses. Özür dilerim. Anam çok sessiz. Arkadaşlar yorumlar atarsanız bunun hilesini yükleyebilirim sizin için. Hile yapabilirim yani bundan. Zaten arkadaşlar önemi yok, zaten ben bunlarla bile birinci oluyorum. Benim için birinci olmak çok kolay. Ben eski oyunculardanım. Çok iyi oynuyorum ben bu oyunu. Bazenleri ikinci olduğum oluyor ama hep birinci oluyorum neredeyse. En son 27. Yüksel. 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 Bakalım arkadaşlar hangisiyle oynayalım? Bununla.
Arkadaşlar Nita'da şöyle bir şey fark ettim. Ayısını bıraktığınız zaman, siz öldüğünüz zaman ayısı ölmediği zaman sizin saniye var ya, işte o saniyede ölmediği zaman hani arkadaşınız ölmüyor, siz canlanma saniyeniz var ya çift onda. Arkadaşlar o ayısı da aynı onun arkadaşı gibi. Niye böyle oldu? İnternet yok. İnternet çok gelmiyor arkadaşlar. Biz TV'de kullanıyoruz da ben çok biraz uzak odam oraya. O yüzden. Arkadaşlar sizin için tek hesaplaşma yapacağım. Şu şarkıyı biliyor musunuz? Dolunay'ın bu şarkı. Ben pek bilmiyorum ama biraz ezberleyebiliyorum. Ezberledim yani birazını. Birazını da yanlış. Oyun. Tamam, görmedim abi. Arkadaşlar niye o kutuları gitmedim? Çünkü gördüğünüz iki kişi almıştı o kutulara. Ve bana da saldırabilirdi. Rosa da vardı içinde. Ay bu güçlü. Bu Rosa'yı yendi bir kez. Gel lan kar. Anca hav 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 yaparsın zaten. Bir kutu için kavga ediyorsunuz ya. Yuh yani. Arkadaşlar ben pek o alana gitmeyeceğim. Benim eski hesabım vardı, çok güzeldi. Hep oynuyordum. Arkadaşlar dördüncü olduk ya. Olabiliyormuş dördüncü olmak da nasip. Nazar değdi. O kadar şey dedim ki nazar değdi arkadaşlar ya. Arkadaşlar bir dahaki seferlere de bilgisayarla oynayacağız. Şimdi ben bununla oynadığım için benim sesim çok büyük geliyor. Çok büyük yaşlardaymışım. Öyle değil de böyle çok kalın geliyor. <clears throat> Mikrofon aldığımda bir de ben bilgisayar aldığımda şu an ilk videolarım olduğu için hani kamera takılıyor ya yukarıya. İşte ondan alacağım. Bilgisayara takacağım. Sizin için de 6 milyarlık alacağım. Veya 7 milyarlık. Yani 7000 veya 8000 demek istiyorum ben arkadaşlar. Tayla girdik, tekrardan girelim. O Colt. Aha, benden canı az. Yuh. Yuh yani. Colt. 2. Ne haber? 3. Ben şu ikisini 74, 74, 74, 74. Şu ikisini de yine artık yani. Lan benden korktular, kaçtılar lan. O kadar mı nopsunuz siz? Ay ben kaçar olsam. Oha! 9, 10, 10. Gel lan, gel lan, gel lan, gel lan. 11. Gel Rosa. İlk ayımla kapış, ondan sonra benimle kapış. Tamam iyiyiz. 9. Arkadaşlar ve bir dahaki videolarımda yüzümü göstereceğim. Ama biraz uzun sürebilir yüzümü göstermek. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şeyden sonra bir karakter çıkmıyor. Poco da nob karakterlerden biliyor musunuz arkadaşlar? Nisa'dan sonra Poco çıkıyor. Poco'dan sonra da Colt çıkıyor. Ben onu anladım. Veya tam tersi oluyor. Gel. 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 Aa Poco. Kaçamıyorsun. Oha. Canı yükseldi. Arkadaşlar canım çok az kaldı. Abi kastı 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 kastı. Poco neredesin? Da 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 da. 88. Arkadaşlar az önceki öldürdüğümüz Poco'nun aynısı olacak.
Ama Poco da iyi oynuyor. Son anda canını şey yapıp Poco da iyi bir oyuncu. Ne haber Colt? Hep seninle karşılaşıyorum. Daha karşılaşmak istemiyorum. Öldüreceğim. Ne oldu lan? Oyun kastı. Abi ya. Tekrar oyna ya. Abi böyle bir şey olmaz ya. Tamam bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki ellerde görüşürüz. Yani nob karakterlerle nasıl yenilir ya arkadaşlar. Gel lan, gel lan, gel lan. Gel zayıf kürük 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 ya. Kürük ya. Kürük de bana karşı koyuyor. Gelin lan. Canımı yükselttim bakın. Canım 40. <laughs> Anne. Anne ne oldu, gitmiyor. Gitmiyor arkadaşlar resmen. Neyse arkadaşlar. Bu son elde. Dediğim gibi diğer oyunlarda görüşürüz. Belki bilgisayar aldıktan sonra ben size GTA 5 oynattırabilirim. Arkadaşlar veya ekiple de oynayabiliriz. GTA 5. Arkadaşlar o zaman bugün like atmayı unutmayın. Abone olun. Aşağıdaki çanak işaretine basarsanız benim diğer videolarımda görebilirsiniz. Yani çanak işaretine basarsanız 3. videomu görebilirsiniz falan filan işte. 4. videomu. Arkadaşlar ve görüşürüz.